Bugün size Eymir Gölü'nden sesleniyorum. Hastalığa karşı temiz hava için Eymir Gölü'ne geldik. Güzel videolar çektik. Videomuz için buyurun hep beraber izleyelim. Eymir Gölü hakkında detaylı bilgi ve yürüyüş parkurumuz hakkında gerekli bilgileri almak için ekip abimiz Mansur abimize söz veriyorum. Mansur abi, söz sizde.
Evet, selamünaleyküm. Ben de teşekkür ediyorum sevgili Seyfullah'a beni YouTube kanalında ağırladığı için. Evet, Ankara'da daha önce İstanbul'da Kılıç Ali Paşalılar grubu olarak başlattığımız trekking, yürüyüş, dağcılık ve tabiatta yaşama, barınma ve zorluklara mukavemet etme amacıyla oluşturduğumuz gruplara bir tanesini daha ekledik. Ankara'daki arkadaşlarımızla da benzer bir çalışmayı başlatmış olduk. Ankara ve civarındaki pek çok parkura da dokunmuş oluyoruz. Tarihi günlerden geçiyoruz. Biz de bugün bu tarihi günün notunu burada almış oluyoruz. Bu hastalık şartları nedeniyle uzak parkurlara değil, ailelerimizden de çok uzak kalmamak için Ankara'nın yakınında olan Eymir Gölü'ne gelmiş olduk. Aslında Eymir ve Mogan gölleri yapısal olarak birbiriyle bütünleşik göl düzeni. Fakat zaman içerisinde hem tabii şartlarla hem insan müdahalesiyle, yerleşim alanlarının göl başında oluşmasıyla bölünmüş. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne ait bir alan ve üniversitenin himayesinde olduğu için de aslında korunaklı bir alan olduğunu söylemek mümkün. Gerçi 10 yıl önce ilk yürüyüşlere başladığımda daha doğal bir bölgeydi. Zamanla insan eli dokundukça ne kadar korunursa korunsun hırpalanmalar, örselenmeler yaşanmış oluyor. Biz de bugün arkadaşlarımızla takip mesafemizi kontrol altında tutmak kaydıyla yine bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şekilde bu temiz ve zinde havayla temas etmiş olduk. Parkurun etrafı 11 kilometre. İnşallah 11 kilometreyi başarıyla tamamlayacağımızı düşünüyoruz. Ama bizim biraz yürüyüş tarzımız açıkçası asfalt kısımdan ya da normal yürüyüş parkurundan olmuyor. Genellikle yükseltileri de kullanmış oluyoruz.
Hafta atlayarak her iki haftada bir bu yürüyüş etkinliklerimizi yapmış oluyoruz. Sağ olsun Seyfullah kardeşimiz de kanalında hem dostlarımıza hem de bu konuda özellikle gençlerimize biraz da teşvik edici bir amaçla bu yayını yapmış oluyor. Gerçekten bu temaslarda sabah planladığımızın çok ötesine geçmiş oluyoruz. Çok özgün noktalara dokunuyoruz. Kimi zaman donmuş buzların üzerine çıkıyoruz, buzu kırıyoruz, balık avlıyoruz. Kimi zaman dağlarda yaban hayatıyla temas ediyoruz. Bazen ayılar, bazen kurtlar oluyor. Bazen başkaca hayvanlarla temas ediyoruz. Tabiatta var olmak, tabiatta yaşamak ve tabiatla olan bütünleşik ilişkimizi devam ettirerek hem zihnen hem kalben hem de maneviyatımızı aslında güçlü ve muhkem tutmak için bir gayret içerisindeyiz. Ben buradan bütün gençlerimize, bütün arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, hukukçularımıza, mühendislerimize, bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize tabiatla temas etmeyi, tabiattan uzak düşmemeyi, sporla etkin bir şekilde muhatap olmayı, spor yapmayı, özellikle bağımlılık yapan her türlü şeyden uzak kalmayı, bu her türlü şey olabilir, madde bağımlılığı olabilir, Allah korusun, sigara gibi bağımlılıklar olabilir. Özellikle teknoloji bağımlılığı son dönemde arttı. Teknoloji bağımlılığı olabilir. Bütün bu geziler bunlara vesile oluyor. Ben tekrar Seyfullah kardeşime teşekkür ediyorum. Bu tarihi fırsatı bize verdiği için. Evet, Mart'ın ortalarındayız ve Türkiye'nin koronavirüsüyle mücadele ettiği bir dönemde biz de bir mücadele olarak dağlardayız. Dağların temiz havasını almaya geldik. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar sözü Seyfullah kardeşime bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim Mansur abi. O zaman hep beraber Eymir Gölü'nü geziyoruz.
Artık televizyonlar, bütün dünyadaki bilgi insanları üzen, yoran bir bilgi. Biz de istedik ki biraz müjde, bahar müjdesini insanlarla paylaşalım. Özellikle büyüklerimiz, aksakallılarımız, annelerimiz, nenelerimiz şu an evlerindeler. Onlara baharın müjdesini belki bir parça ulaştırmak onlara en büyük hediye olacak. Çünkü gerçekten Rabbimizin bir insanlığa ikramı, ihsanı olarak da bahar çiçekleri açtı, açıyor. Bir taraftan zorluklar var, bir taraftan sıkıntılar var ama diğer taraftan da müjdeler var. Bahar bu anlamda bir müjde, hoş bir müjde, güzel bir müjde. Hayatın idamesini, hayatın devamlılığını bize ifade eden ve bizi cesaretlendiren bir müjde. Onun için müjdeli haberlere de ihtiyacı var toplumumuzun, toplumların. Biz de bu müjdeli haberi bu bahar çiçekleriyle birlikte vermek istedik, vermek istiyoruz. Evet, Nevruz, yani baharın müjdesi olan bayram da geldi. Nevruz bayramı da geldi. Ağırlıklı olarak Asya'da, Afrika'da, hatta Güney Amerika'da Ve neredeyse Güney Asya'da da benim gördüğüm bir bayram. Nevruz Bayramı'yla da insanlar baharla temas ediyorlar. Bizde de malum yakın bir zamanda Hıdrellez inşallah gelecek. Hıdrellez'de koronavirüsünden kurtulduğumuz, vatandaşlarımızın selamete erdiği ve inşallah kayıplarımızın bu miktarda kaldığı ve hastalıkla mücadele etme anlamında hem tıbbi altyapı açısından hem toplumsal algılar açısından hem de doktorların tabiriyle bütün toplumun enfekte olarak artık buna mukavemet edebileceği bir imkanın oluşmasını aslında hem istiyor hem duasını yapıyoruz. İşte baharda bunun müjdesi. Çok ağır kışlar geçirdi, ağır yağışlar oldu, ağır boranlar gördü, rüzgarlar gördü ama tekrar döndü. Allah Celle'nin ol emrine uydu ve gördüğünüz gibi bahar çiçekleri açtı. Buradan biz de baharın müjdesini sevgili Seyfullah'la beraber vermiş oluyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.